Bodrum'da etkili olan şiddetli ruzgar günlük yaşamı olumsuz etkiliyor. Bodrum'da sabah saatlerinde başlayan kuvvetli ruzgar nedeniyle Bodrum'la Yunanistan'ın İstanköy Adası arasında yapılan feribot seferleri iptal edildi. Saatteki hızı 50 ile 70 kilometreye kadar ulaşan ruzgar nedeniyle bazı iş yerinde küçük çapta maddi hasar meydana geldi. Kumbahçe ve Paşa Tarlası'nda bulunan çok sayıda iş yerinin ise önlem olarak şezlonglarını ve şemsiyelerini topladıkları gözlendi. Bazı iş yeri sahipleri ise camların kırılmaması için güvenlik tedbirleri aldı. Öte yandan Meteoroloji İşleri Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre şiddetli rüzgarın bu geceden itibaren fırtınaya dönüşeceği ve saatteki hızının cumartesi günü 80 kilometreye kadar çıkacağı bildirildi. Bodrum Kumbahçe Mahallesi'ndeki bazı işletmeciler fırtınanın çok etkili olduğunu ifade ederek bu yıl kış çok çetin geçti. Havaların günü gününü tutmuyor. Biz de şemsiyelerimizi ve sandalyelerimizi topladık. Dalgalar iş yerine kadar ulaşıyor diye konuştu.
Son bir gün işte dün geceden başladı bu fırtınanın başlangıcı. Çok kuvvetli bir şekilde sahile vuruyor şu anda. Bizim şemsiyeler falan yüksek olduğu için şemsiyeler falan topladık. Bayağı bir ruzgar etkisini gösteriyor şu anda.
Öte yandan bazı yerli ve yabancı turistlerse fırtınaya rağmen Bodrum'un sokaklarını gezmeye devam ettiği gözlendi.
Çekeyim.